Çocuklar ne yapıyorsunuz? Arabaya binmişler kendilerine. Sandalyelerden araba yapmışlar. Direksiyonlarınızda tencere kapaklarından mı?
Evet.
Çok güzel görünüyor. Bakayım arabanıza.
Çok hızlı.
Aa, arkada da oturma yerleri var. Ama iki tane şoför var bu arabanın. Nasıl oluyor anneciğim? Ay.
Durduk.
Dikkat, ne? Durdunuz mu?
Evet durduk. Şimdi devam.
He, fren mi yaptınız?
Hadi devam.
Kırmızı ışık yanmış.
İyi yolculuklar arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz?
Her yere gideceğiz.
Aa, arabanız çok güzelmiş.
Ben tatile gidiyorum.
Dur. Yusuf. Yusuf şimdi sen şuraya geç.
Ne yapıyorsun?
Bak sen şuraya geç. Buraya.
Aa, tren gibi yaptınız bu sefer.
Şimdi ben buraya geçeceğim ve süreceğim.
Süper. Ne kadar güzel oldu. Yusuf sen yolcu musun?
Hadi Yusuf.
Arabanın yolcusu musun? Ben sana kapağını vereyim, al. Sen de arabayı kullan. Hadi. İki tane şoför olsun bakalım araba ne tarafa gidecek.
Ben. Aa, çok hızlı oldu.
Aa, çok hızlı, biraz yavaş gidin. Bakayım çocuklar.
Yusuf tut omuzlarından, bak omuzlarından iki tane omuzundan alıp şimdi gidelim.
Arabanıza bakayım. Kaç tane koltuğu var bu arabanın? Oo, sıkı tutun. Kemerlerinizi bağladınız mı?
Kemerlerini bağla Yusuf.
Tamam.
Bağladım.
Artık güvenli gidebilirsiniz. Çok tatlı.
Gidiyoruz. Düt düt. Çıkın önümüzden.
Ben şimdi sizin önünüzden geçiyorum. Ay dikkat edin, bana çarpmayın.
Aa!
Dikkat edin.
Ay kurtulduk.
Şimdi Yusuf öne geçsin bari.
Tamam Yusuf şimdi sen öne geç.
Şimdi Yusuf öne geçsin. Hadi gel. Şimdi sen yolcu ol. Yusuf şoför olsun. Şoför bey, Enes abiyi nereye götürüyorsunuz?
Ay!
Nereye götürüyorsunuz Enes'i?
Hızlı gidiyor.
Tatile.
Tatile.
Aa, tatile gidiyoruz.
Süper.
Bip bip.
Oley. En arkaya geçti. Yusuf senin yolcu gitti.
Bip.
Yusuf yolcun nerede? Yolcun nerede? Ah, nerede? <laughs> Saklandı, saklandı.
Buradayım. <laughs>
Bak gördün mü? En arkaya geçmiş Enes abisi. Şimdi ne yapın biliyor musun? Arabadan inin, trencilik oynayın. Hadi, hadi trencilik oynayın.
Trencilik, trencilik.
Hadi.
Hadi ben senin arkandan tutuyorum.
Hadi. Çuf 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 çuf.
Direksiyonu çevir, koş.
Nereye gidiyorsunuz?
Hadi koş Yusuf. Direksiyonu çevir, direksiyonu. Kaza yapacağız.
Nereye gidiyorsunuz?
Kaza yapacağız.
Yolculuk, yolculuk nereye arkadaşlar?
Aa, kaza yaptık. Beni unutma. Buraya keseceğiz.
Aa! <laughs> Aa!
Ay, ay. Ayağım kayıyor.
Olamaz, takıldılar.
Burası çok kaygan.
Tren raydan çıktı galiba.
Hadi tren.
Tren raydan çıktı arkadaşlar.
Hadi gidelim. Hadi şimdi arabamıza atlayalım.
Şunlara bak. Atlayın arabanıza. Al arabayla devam hadi. Hadi arabayla devam.
Bak şimdi böyle yapalım.
Yine mi yan yana?
Evet ama bu sefer ben arkada oturacağım.
He tamam. Hadi bakalım yap bakalım. Bakalım.
Evet ben burada oturuyorum.
Aa Yusuf götür bakalım yolcunu götür.
Hadi yolcu gidelim.
Parasını aldın mı? Ücretini aldın mı yolcunun?
Paramı al.
Al parasını versin.
Aldı.
Heh.
Hadi devam.
Tamam hadi devam edin, yolculuk yapın.
Çok güzel. Radyo aç.
Radyo. <laughs> Evet, radyo dinleyerek gidin.
Oo, çok güzel bir arabamız var, baksanıza.
Çok güzel, çok konforlu.
Şimdi trencilik.
Harikasınız arkadaşlar. Hadi trencilik devam edin. Trencilik oynayın bir kere daha. Ay.
Hadi direksiyonu çevirin.
Bip bip düt.
Ay.
Aa, Enes abi yoldan çıktı.
Ay.
Tren de yoldan çıktı.
Ah.
Aa, olamaz.
Hadi devam edelim.
Çocuklar bana bir bakar mısınız?
Ah.
Gelin trenler, arabalar gelin buraya. Arabalar. Arkadaşlar. Gel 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 Yusuf gel otur koltuğuna.
Araba çok ses çıkararak geldi.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Güle güle. Bye bye.
Bay bay.
Arabayı ben böyle kullanıyorum.